Gecikmiş ergenlik ne demek? Gecikmiş ergenlik, ergenliğin zamanında olmaması. Ne demek zamanında? Kızlarda 13 yaşına kadar halen herhangi bir meme gelişimi veya koltuk altında, pubik bölgede kıllanma olmaması, erkeklerde 14 yaşında olmasına rağmen halen testislerde büyüme olmaması, koltuk altında ve pubik bölgede kıllanma olmaması veya kız çocukları 16 yaşına geldiği halde hala adet göremediyse biz bunlara gecikmiş ergenlik diyoruz. Hiç kuşkusuz gecikmiş ergenlik ilerideki üreme fonksiyonları için önemli bir durum. Dolayısıyla bunu tedavi etmek lazım. Gecikmiş ergenliğin bir takım sebepleri var. İşte kızlarda ve erkeklerde hipofiz bezi dediğimiz beyinde küçük mercimek büyüklüğünde bir hormonları ayarlayan bir bezde sorun olması veya hipotalamus dediğimiz beynin bir bölgesinde hasarlanma olması veya tamamen bunlar sağlam olup kızlarda yumurtalık, over, erkeklerde testislerde bir sıkıntı, bir problem olması veya doğuştan gelen bazı hastalıklar, işte böbrek üstü bezi hastalıkları gibi hastalıklar gecikmiş ergenliğin nedeni olabiliyor. Peki biz gecikmiş ergenliği olan çocuklara nasıl yaklaşıyoruz? Eğer bir kız çocuğu 13 yaşında hala ergenlik bulguları olmadıysa veya 16 yaşında adet görmediyse biz bunu test edip sebebini ortaya koyup tedavisini başlıyoruz. Tedavide kızlarda genellikle östrojen hormonu, erkeklerde de yine aynı şekilde test edip tanı koyduktan sonra testosteron hormonu başlamaktayız.